Azerbaycan Kültür Bakanlığı, Azerbaycan Kitaplarının Dünyada Tanıtılması Projesi kapsamında 2016'dan itibaren Türkiye'de yayımlanan kitaplar. Kan İçinde, Yusuf Vezir, Çemenzeminli. Danabaş Köyü'nün Hikayeleri, Celil Mehmet Guluzade. Kırım Günü, Yusuf Samedoğlu. Bir Gencin Manifestosu, Mir Celal Paşayev. Hortlağın Cehennem Mektupları, Abdurrahim Bey Hakverdiyev. Avcı Kasım, Abdurrahim Bey Hakverdiyev. Köprü Kuranlar, İlyas Efendiyev. Karlı Aşırım, Ferman Kerimzade. Fuzuli'nin Poetik Hususiyetleri, Mir Celal Paşayev. Kılıç ve Kalem 1, Mehmet Sait Ordubadi. Kılıç ve Kalem 2, Mehmet Sait Ordubadi. Hikayeler, Cafer Cabbarlı. Yol Boyu Sohbet, Saday Budaklı. Babek, Enver Mehmet Hanlı. Değirmen, Mevlüt Süleymanlı. Kuyu, İsi Melikzade. Azatlık, Afak Mesut. Samet Mansur'un şiiri, Nizami Caferov ve 20 adet çocuk kitabı. Türk dünyasının büyük şairi Nizami Gencevi'nin Hamsesi, Sırlar Hazinesi, Hüsrev ve Şirin, Leyla ile Mecnun, Yedi Güzel, İskendername, Azerbaycan Edebiyatı Tarihinin Etütleri, Nizami Caferov, Nesimi'nin Irak Divanı, Bahadır ve Sona, Neriman Nerimanov. Piyesler, Elçin, Yalan Bayramı, Ferit Hüseyin, Dev Olsam Ne Fark Eder, Günel Şamil Kızı, Her Şey Oğlum İçin, Mir Mehdi Ağaoğlu, Absürt Menü, Revan Cavit, Geleceğin Tarihi, Kısmet Rüstemov, Coğrafya Öğretmeninin Ceketi, Cavit Zeynallı, Can Yangısı, Abdullah Bey Divan Beyoğlu.